Aman Karagöz'üm, uğradığın iyi oldu.
Senin gözlerin bozuldu galiba.
Hayrola, ne oldu?
Hurma aldın iyi oldu demedin mi?
Tabii demedim. Beni görmeye geldin iyi oldu demek istiyorum.
Ne söyleyeceksen çabuk söyle de kafamı karıştırma.
Hele karışma, otur bakalım.
Fotoğrafımı mı çekeceksin?
Değil Karagöz'üm, sana iyi bir haberim var.
Kasandaki fazla paraları bana mı vereceksin?
Canım şakayı bırak, biliyorsun sana iş bulmak için her zaman uğraşıyorum.
Amin, bana iş mi buldun?
İş bulmadım ama sana iş bulacak birini buldum.
Hiç yoktan iyidir.
Dün bir askerlik arkadaşıma rastladım. Sana iş bulacak ama önce gelip beni görsün dedi.
Açlıktan çift görmeye başlamadan hemen gidip adamı bulayım Hacı Cavcav.
Efendim acele etme, başka söyleyeceklerim var.
Köfte hor, çabuk ol, o kişiyi kaçırmayayım.
Beni iyi dinle Karagöz'üm. Bu adam çok zengin ve yaşlı, artık çalışmıyor.
Beni yanına alsın da beraber çalışmayız.
Saçmalamayı bırak, onun İbiş adında uşağı var. İşte bu arkadaşımı görmeye gideceksin. Fakat titiz ve kibardır.
İkiz enginardır.
Köşke girdikten sonra ve onunla görüşürken çok dikkatli olmalısın.
Aman Hacı Cavcav, öyleyse biraz yardım et.
İyi ya işte, ben de seni onun için oturdum. Görgü kuralları hakkında biraz bilgi vereyim.
Yeni işimde örgü mü yapacağım?
Ne örgüsü Karagöz'üm?
Köfte hor, örgü kuralları hakkında bilgi vereyim dedin ya.
Canım yine yanlış anladın. Yani köşkte nasıl hareket edeceğini anlatacağım. Mesela böyle yabancı bir yerde bir kapıya gidince hemen girilmez değil mi?
Hay hay, mendil açılıp kapı dibinde beklenir.
Olur mu efendim? Önce kapıyı vuracaksın.
Vurması kolay da kapı kırılırsa?
Karagöz'üm tekmeleyecek değilsin. Ellerin yok mu?
İşe başlayınca alırım diye ellerimi eve bıraktım.
Şakayı bırak. Bir elinle kapıyı çalarsın.
Karagöz kapı mı çaldı diye arkadaşım polis çağırsa ne olacak?
Allah iyiliğini versin. Yani kapının kenarına parmağınla tık tık diye vurursun.
Hay hay, onu yaparım.
Aferin. Sonra içeriden gel diye bir ses duyunca ne yapacaksın?
Ben de içeriye sen gel diye bağırırım.
Öyle şey olur mu? Kapıyı yavaşça açıp içeriye girersin. Sonra ne yapacaksın?
İçeride işime yarayacak ne varsa çuvallayıp bizim eve getireceğim.
Olmaz Karagöz'üm.
Yarısını sana da ayırırım Hacı Cavcav.
Allah Allah, ben seni hırsıza mı gönderiyorum? Adam otelde oturmuş seni bekliyor.
Ne olacak şimdi?
Kapıyı örter ve güzel bir selam verirsin.
Selamımı almasa pataklarım.
Karagöz'üm, ben bu işten vazgeçtim. Sen beni anlaşılan bu adamlara rezil edeceksin.
Sakallarımızı değiştirelim de benim yerime sen git öyleyse.